Yo.
That's all you needed. I think obviously you want
Cned bugün şov yapmış bu arada ya.
Cned mi?
Evet.
Yapar kardeşim ya. Çok iyi oynuyor.
O ne lan? Oğlum oraya sağ klik mi attı oraya oğlum o?
Bir tane vurup dash atıyor. Yok ya.
He, dash atıyor. Ha, tamam.
Net oynuyor ya.
Aa, bu cross ne oğlum? Logan'ın cross'a bak.
Değişik bir şeyler deniyor ya.
Maybe
Jet, drop sheriff, please. Jet. Jet. Nice.
Bro, what's your problem? I can buy out because of you.
Hey.
What's your problem?
Can you wait maybe? Just peek and go back.
Can you shut your mouth? Oh man.
Why you so mad?
Koptum. Kıyım.
Neler oluyor oğlum orada?
Bir düşman kaldı.
Ay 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 bro. Tibi. Tu.
I take him.
Burada olacağını düşünüyorsun ya da tahmin ediyorsun ya da biliyorsun, hiç önemi yok. Böylesin. Bak, shift'e bastın, bıraktın. Gördün mü? Hızlı çıktım ama ayak sesim gitmedi. İzle. Ayak sesim gitmedi. Bir adıma kadar bunu kabul ediyor oyun. Ayak sesi vermiyor. İzle. Gördün mü? Bak, bir adıma kadar. Hala ayak sesi vermedim bak. Hala vermedim. Bunu yaptığın zaman adam seni bir anda çıkmışın tırırt diye ateş etmişin. Sanki prefire atmışın gibi görecek. Ama sen ekranında halbuki şöyle yapıyorsun. Sen ekranında çıkıyorsun, ateş ediyorsun. Ama adam seni böyle görüyor. Anladın mı demek istediğimi? Adam seni böyle görüyor bak. Adamın ekranda böyle gözüküyor. Ama sen kendi ekranında şunu yapıyorsun. Olay bu. Peek advantage dediğimiz şey bu.
Ah 80 B.
Aa. What? LOL. Bayağı hard lol yani şu an. Gördünüz mü olanı? What the
One enemy remaining.
Aw, at least.
Wait, wait, just wait.
What? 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 What?
He was pipes. Reyna low, huh?
Ne görecekler ki? Son 30 saniye. Son 10 saniye.
Need drop. Bro, no, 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 sell, sell. Please drop judge. Please drop judge.
Sağ ol. Çekilin yolumdan. Bakın şimdi. Eğil.
Nice respect.
Bakın şimdi.
One side, I think.
Two city, two city.
Bir düşman kaldı.
Bro, Jett.
Nice Jett.
Thanks.
Last mid clear, last.
Boş beleş.
Bir düşman kaldı. Son 30 saniye. Tek tabanca.
Nice bro, sick game.
Thank you, man.
Oh my god.
Oh my god, this is bro. What?
Go, go. I take mid, I take mid.
Spike A'da düştü.
Üçü öldü.
Play, play.
Let's go, guys, let's go.
He was up mid, he was garage.
Last player standing. One enemy remaining.
Close, close right.
Do it, choke that one more.
Nice. Maybe inside.
10 seconds left. You will not kill my allies. Spike planted.
One enemy remaining.
Nice.
Yavaşsın.
Mid, mid, mid.
Valla kilo oynuyorum. Guys.
Ha, KD attım. Oy. Neler neler.
Herhalde.
Beşe
Evet.
Bir tane. 2, 3. Bir tane daha var.
Pikleme diyorum, oradan pikliyor Rene kardeşim.
Good attempt.
One enemy remaining.
Three down.
Helal sana.
Is what I trained for.
Zıplayalım. Bu iş bende.
O! Nice.
Blocking sight. Blocking sight. Reloading. Be faster. Three.
One enemy remaining.
Ah be.